Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir dolu eğlenceye hazır olun. Bugün de yepyeni bir içerikle daha karşınızdayım. O zaman haydi başlayalım. Umarım seversiniz. Bize destek olmak için lütfen bak bunu rica ediyorum. Videoyu beğendiyseniz izleyip geçmeyin. E, beğenmeyi ihmal etmeyin. Altta beğeni butonunu tıklayın. Ve abone olmadıysanız hala, hani çok e, sevdiniz, içeriklerin güzel olduğunu, hani kaliteli olduğunu kanaat getirdiniz. Lütfen hani destek olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda merak ettiğiniz, hadi eleştirebilirsin, eleştiri eleştiri ne varsa yorumları e, kısmında da belirtirsen hani biz ona göre daha kaliteli içerikler sunabiliriz. Bugün sizlere e, acayip bir içerikle karşınızdayım. E, çünkü neden? Rockstar resmi olarak bize e, darphane, yani diyor e, darphane açma izni verdi. Evet, yanlış duymadınız. Rockstar e, artık Rockstar'ın, dur bakalım, Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü e, şubemiz açıldı. Şimdi Darphane'yi açtık.
Everybody's got to start somewhere, kid.
Damga Matbaa kısmını da zaten sonradan e, açacağız.
And that somewhere is usually an empty room and a long line of credit.
Göstereceğim ben size.
So get the supplies and we'll start moving.
E, şimdi gördüğünüz gibi zaten bilgisayarımıza girdik. E, setup'ımızı yapmak için yola koyulduk. E, Darphane açtık. Bildiğiniz e, Rockstar dedi ki işletmeleri sen e, un fabrikasını çok geliştirdin. Herkes bundan bahsediyor falan gibisinden. E, böyle bir teklif geldi. E, dediler biz bu para akışını kontrol edemiyoruz artık. Ne olur e, sen bu işe bir el at dediler. E, çünkü neden? E, çok fazla para basıyorlar. E, çok pa- fazla para basınca ne oluyor? E, değeri düşüyor. Paranın bir değeri düşüyor. O da işte enflasyona falan neden oluyor. Tabii alacağınız, ben mesela un. Ne yapıyorum? E, un fiyatını arttırıyorum. İşletmeci olarak. E, maliyetlerim artıyor.
Ee, insanlar mesela eskiden unu bir liraya ala- alabilecekken şimdi beş liraya al- alıyor. Hani e, kalite yaşam standartları düşmüş oluyor. Rockstar da dedi sen bu işten çok iyi anlıyorsun. Hani işletmende baktım zaten e, Maliye Bakanlığı'na bakmışlar. Ciro epey yüksek. Ben de dedim o kadar şey yaptılar, yalvar yakar. Dedim San Andreas'tan beri, bak daha ne zamandan beri ee, ben sizde çalışıyorum. Emek verdim buna. Gönül vermişiz. Çünkü G T A San Andreas, G T A dört, G T A üç, bütün Liberty City, City, Vice City, bunların hepsini oynadım ya. Yani burada icraatlerim oldu yani. Ondan dediler senden başka bu hani böyle emek verecek, senden daha iyi yapabilecek insan tanımıyorum dediler. <clears throat> Setimde. Ben de bu kadar hani tamam yalvarmayın, yakarmayın. İşi kabul ettim. Şimdi tabii bu fabrika hani maliyeti de ben onlara yansıtacağım. Ya da vergiden düşeriz. Un fabrikanın maliyeti yükseldi. Onun vergisini artık vergi vergi ödemem. Öyle bir anlaşma yapacağız biz onlarla. Şimdi bize bir işletme lazımdı. İşletmemizi aldık. Şehir içinden aldık. Çünkü darphane dediğimiz yer e, güvenlikli, tam teşekküllü olması lazım. Onun için de kaliteli makinelere ihtiyacımız var. Şimdi onun için de malzemelere ihtiyacımız vardı. Gördüğünüz gibi zırhlı bir araç temin ediyoruz. Malzemelerimizi de temin edeceğiz. Bize Rockstar sağ olsun sağlayacak. Yolu bakalım neler olacak. Para akışı konusunda hani e, fiyatlar pahalılaştı. Bak e, şu an mesela bir silah alıyorsanız benim sayemde o da işimi iyi yapmışımdır. Ondan indirimdedir. İndirimler falan oluyor çünkü onları belirliyoruz. Ee, size daha iyi imkanlar sunabiliyoruz böyle. O parayı kontrol edebildiğim içindir yani. Ezdik geçtik ama yapacak bir buralar bizim. Şimdi mekanımıza geldik. Şimdi yine tanıtımı yapacak. Her zamanki bir aşina olduğumuz.
Yaptı mı? Aa, yapmadı. Güzel. Malzemeleri koyduk o zaman. Şimdi bilgisayarımıza gidiyoruz. Upgrade'leri bütün hepsini yapalım. Ee, mahcup olmayalım Rockstar'a. Şimdi ilk kere mekanın bir upgrade'ini yapalım. Makineleri iyileştirdik. Daha sağlam makineler alacağız. Gördüğünüz, bakalım şöyle. Bak gördüğünüz gibi daha kaliteli makineler aldık. Sonra işçi sayımızı arttıralım. Daha güvenilir işçiler almamız lazım. Öyle önümüzden giden darphaneye sokamayız. Güvenliğimizi arttıralım. Rockstar'a diyelim ki hani bize bir teçhizat malzeme sunun. İzleyebileceğimiz kameralar, adam adam, polis molis bir şey. Tam teşekkürlü olsun. Size, size son halini de göstereyim. Ah, gördüğünüz gibi kapıda bir güvenlik var. Ustamız çalışıyor, gördüm. Makineleri kontrol ediyor. Ee, burada da ablamız tabii e, kurutması lazım. Bir şey yapıyor, anlamadım yine. Kağıtları bastık, gördüğünüz gibi paraları kurutuyoruz. E, gerekli kimyasallar, dokümanlar falan, işte para basımı sayıyoruz sonra olmuş mu olmamış mı falan. Makinemiz, para sayma makinemiz de var. Sağladılar sağ olsunlar. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük buraya kadar arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Ee, bir diğer bölümde görüşmek üzere. Ayrılmadan önce bana destek olmak için lütfen abone olup beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Nacizane gönlünüzden kopan yorum yaparsanız da çok ama çok memnun olurum. Allah'a emanet. Hoşça kalın.